Merhaba değerli arkadaşlar. E, bugünkü görevimizde e, sizlere kariyer kalkışının en hızlı ve etkili bir şekilde nasıl yapılacağını e, ve prosedürlerin neler olduğunu anlatıyor olacağım. Burada kariyer take-off görevini seçip commitledikten sonra görev paketine oturup uçağımızın frekanslarını dinledikten sonraki hazır yüklü geliyor aslında. Ne olur ne olmaz, e, elimiz alışsın. Take off diyerek taksi modunda göreve giriş yapıyoruz. Genellikle e, kariyerden kalkış ve inişler e, izinlere tabi oluyor. Bu noktada kalkış yapmadan önce ve iniş yapmadan önce izin almamız ve sıraya girmemiz daha doğru oluyor. Şimdi biz de yine kalkış için izinlerimizi alacağız. Bu görevde ikinci sırada kaldıracak bizi. Görevin yüklenmesini bekliyoruz. Görevimiz yüklendi. Buradan kanatlarımız katlanmış modda geliyor. Burada kanatlarımızı açıyoruz. Kulemizle kontak kurabilmek için iki nolu frekansa, hazır yüklenmiş frekansa geçiyoruz. Takozlarımızı telsiz menüsünden iki seçerek kaldırıyoruz. Yine taksi için izin istiyoruz üç nolu seçenekle.
Spade one, Singleton, F eighteens, request taxi. Good morning, Spade one, you're number two for departure. Hold present position. Expect taxi time two three zero one.
Pozisyonumuzu korumamızı söyledi.
Give way to Rooster one one E two, taxiing.
Evet, solumuzdaki uçağa e, bir numaralı iniş, şey kalkışı verdi izin olarak. E, onun prosedürünü tamamlamasını bekliyoruz. Bu arada biz flaplarımızı kalkışı kolaylaştırması için yarım moda alabiliriz. İsterseniz full moda da alabilirsiniz. Daha rahat e, kalkış yaparsınız. Burada bir fırlatma mekanizması var. Mancınık e, olarak geçiyor. Katapult. E, bu e, hatta oturup launch bar'ı aktif ettikten sonra e, mekanizmanın sizi fırlatmasını bekliyorsunuz. Bunun için kullanmanız gereken tuş kombinasyonu C T R L Shift Alt L launcher'ın. E, katapulta hat olarak oturduktan sonra tam üstünde e, bu tuşlara basarsanız sizi sisteme küçük bir hafif böyle uçağa e, oynar gibi yapıp üzerine oturtturuyor. Bunu fark ettikten sonra da izinlere izen, e, izinlerin takibinde kalkışınızı gerçekleştirebilirsiniz.
Blade one, four ship, F eighteens, request taxi. Good morning, Blade one, you're number three for departure. Hold present position. Give way to Spade one one, F eighteen, taxiing.
Rooster one, taxiing.
Biz de taksimizi yapıyoruz.
Rooster one one, contact tower for takeoff. Switch to two six five two zero.
Gördüğünüz üzere arkamızdaki launch bar'ın sistemi aktif oldu. Uçağı dışarıya çıkıp o ön tekerlerdeki sistemi göstermek istiyorum size. Alt Shift C T R L ve L tuşlarına basarak gördüğünüz üzere e, açtık. Yine kokpite geçiyorum.
Spade one, taxi and hold short.
Hafif gaz veriyorum. Heh.
Spade one one, contact tower for takeoff.
Hafif gaz verdikten sonra oturtuyor sizi ve hareket etmemize izin vermiyor.
Switch to two six five two zero.
Bu arada bize de kuleyle kalkış için e, izin almamızı istedi. Bir nolu uçak kalkışını yaptı. Biz de hemen kalkış iznimizi
Spade one, Singleton, F eighteens, ready for departure.
alıyoruz.
Spade one, hold short.
Bir süre beklememiz söylüyor. Diğer uçak biraz uzaklaşana kadar. Burada gücümüz yüzde yüz olduğunda e, katapult sistemimiz bizi otomatikman fırlatıyor arkadaşlar. Bakın gaz verelim. Herhangi bir şey olmuyor, görüyorsunuz. Ama yüzde yüz değil. İzin verecek biraz sonra. Görmeniz açısından şey yapıyorum. İzin verdi.
Spade one, wing zero four zero at six knots. You are cleared for takeoff.
yüzde yüz güce geçtim. Takip ediyorum göstergelerden. Fırlattı. Levyemizi çekiyoruz. Tekerlerimizi topladık. dört nolu frekansımıza geçip hemen kalkış yaptığımızı kulemize bildiriyoruz. Evet.
Spade one, airborne, Singleton, F eighteens, one thousand.
Kalkış yaptığımızda bildirmiş olduk.
Spade one, departure, depart heading zero nine zero, resume on navigation.
Evet, flapları otomatik pozisyona aldım. Ve böylelikle başarılı bir şekilde kalkışımızı izinlere tabi olarak yapmış olduk.
Evet, başarılı bir kalkış yapmış olduk arkadaşlar. Evet. Görevimizi burada tamamlamış olduk.